Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben İzzet Emre Safa. Bugün sizlerle beraber Google'da güvenli arama nasıl yapılır onu göstereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Öncelikle buradan üç noktaya basıyoruz arkadaşlar. üç nokta dedikten sonra burada ayarlar sekmesi var. Ayarlara bir kere basıyoruz arkadaşlar. Ayarlara bastıktan sonra şöyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Buradan gizlilik ve güvenlik diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradan şurada da bakın güvenlik var. Güvenliğe basıyoruz arkadaşlar. Güvenlik dedikten sonra bu sizde standart korumadadır arkadaşlar. Yani buradadır. Siz gelişmiş korumayı açacaksınız arkadaşlar. Buna bir kere basıyorsunuz. Ondan sonra zaten gelişmiş koruma açılıyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Video işinize yaradıysa like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.